Sayın Başkan, saygıdeğer Genel Başkan, saygıdeğer grup başkanları ve değerli milletvekilleri, dünyamız genelinde yaşanan pandemi, gelişmiş ekonomileri dahil olmak üzere bütün ülke ekonomilerini derinden etkilemiş, neredeyse unutulan bazı iktisadi hastalıklar yeniden maalesef nüksetmeye başlamıştır. Özellikle belli bir yaşın altındakilerin hiç tanımadığı enflasyon ve öngörülemeyen bütçe açıkları, bunlara bağlı olarak para emisyonundaki gelişmeler tüm dünyada ekonomileri zorlu bir sürece sokmuş bulunmaktadır. Geçmiş yıllarda uygulanan düşük kur, yüksek faiz, sıcak para ile borçlanma politikaları ve bu politikaya bağlı olarak yıllar boyunca devam eden cari açık ve borçlanma, açık pozisyonları kapatmak için dövize talebi artırmış, bu da ülkemizin sahip olduğu rezervlerin erimesine sebep olmuştur. Pandeminin olumsuz sonuçlarıyla ülkemizde yaşanan cari açık ve borç kaynaklı döviz tedarikindeki sıkıntılar aynı döneme denk gelerek hem enflasyon oranlarında hem de döviz kurlarında ciddi miktarda yukarı yönlü hareketlenmelere sebep olmuştur. Hükümetin geliştirmiş olduğu yatırım, üretim, ihracat ve istihdam hedefli politikaları olumlu buluyor. Bununla birlikte yaşanan ekonomik gelişmeler dolayısıyla dar ve sabit gelirlilerin her zamankinden daha fazla bir şekilde desteklenmesi gerektiğinin altını çiziyoruz. Kıymetli milletvekilleri, 2022 yılı merkezi yönetim bütçemizin giderleri 1 trilyon 751, bütçe gelirleri 1 trilyon 472 milyar lira. Bütçe açığı 278,4 milyar lira olarak öngörülmüştür. Temennimiz inşallah en kısa zamanda denk bütçelerin yapılacağı bir ekonomik performansın yakalanmasıdır. Bütçede yoksul ve düşük gelirli ailelere ve kesimlere geçen yıllara nazaran daha fazla kaynak aktarılmaya çalışılmıştır. Bütçede 104,2 milyar lira kaynak yoksul ve düşük gelirli ailelere ve kesimlere ayrılmıştır. Örneğin geliri olmayan vatandaşlarımıza sağlanan sağlık primi desteği 23,4, 65 yaş üstü kimselere yönelik bakım aylığı desteği 15,6, engelli kimselere evde bakım desteği 13,2, yoksul ve belli bir tutarın altında elektrik kullananlara destek 2,4 milyar liraya yükseltilmiştir.
Öte yandan 2022 bütçesiyle tarım kesimi için de 57,6 milyar lira kaynak öngörülmüştür. Bu kaynaklar tarımsal destekler, sübvansiyonlar ve yatırımlar olarak belirlenmiş, özellikle sulama için geçen yıla göre yaklaşık %39 artışla 12,5 milyar lira kaynak ayrılmıştır. Bu arada bütçede 494 milyar lira olarak öngörülen personel ödenekleri de hem geçen yıla göre hem de bütçe içerisindeki %28,5 payıyla önemli ölçüde artırılmıştır. Özellikle bugün Çalışma Bakanlığımızca açıklanan ve tüm kamu çalışanları için sosyal refah düzenlemesi yapılacağı açıklaması da gerçekten çalışanlarımızın yüzünü güldürecektir diye ümit ediyorum. Bunlar bizim memnuniyetle karşıladığımız rakamlardır. Yine bir başka memnuniyetimiz ise bütçenin 15,6'sına tekabül eden en büyük payın eğitime ayrılmış olmasıdır. 2002 yılı merkezi yönetim bütçesinden sağlık alanına ilişkin ayrılan toplam kaynak 304,6 milyar liraya ulaşmaktadır. Bu rakamlar dünyadaki gelişmiş ülkeleri bile kıskandıran sağlık altyapımızı ve hizmetlerimizi daha da güçlendirecektir diye ümit ediyoruz. Merkezi yönetim bütçesinden savunma ve güvenlik birimlerinin ihtiyaçları için ayrılan kaynak 2022 yılında %29,6 oranda artışla 181 milyar liraya yükselmiştir. Ülkemizin muhtemel risklere karşı daha güçlü mukavemet gösterebilmesi, Libya'dan Suriye'nin kuzeyine, Irak'ın kuzeyine, Karabağ'a kadar her alanda güçlü bir şekilde var olabilmesi için ayrılan bu ödeneği de yine memnuniyetle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Kıymetli milletvekilleri, şunların da altını çizmek istiyorum. Devletimizin maktu olarak tahsil ettiği vergi ve harç miktarları her yıl yeniden değerlendirme oranında artırılmaktadır. Bu sene bu artış oranı %36,20 olarak gerçekleşmiştir. En son açıklanan TÜFE ise %21,4'tür. Memur ve emekli maaşlarına uygulanacak artış bildiğimiz üzere TÜFE'ye göre yapılmaktadır. Ya devletin aldığı maktu vergilerin artış oranında ya da memur ve emeklilerin maaşlarının belirlenme oranında da daha adil bir yol bulunması gerektiğini düşünüyoruz. Yani maktu vergileri %36 artırıp memura %20 vermenin adil olmadığını düşünüyoruz. Bunun düzeltileceğine inanıyoruz. Yine benzer bir durum ise gelir vergisi dilimlerinin belirlenmesinde yaşanmaktadır.
Devletin maktu olarak aldığı vergiler her yıl yeniden değerleme oranında artırılırken gelir vergisi dilimlerinde ya hiç artış olmuyor ya da daha küçük oranlarda artış yapılıyor. Bu durum özellikle düşük ücretlilerin yıl içerisinde düşük tutulan oranlar sayesinde bir üst dilime çıkarak fazla vergi kesintisiyle karşı karşıya kalmalarına sebep oluyor ve ellerine geçen net maaşta bir azalma oluyor. İfade ettiğimiz üzere hükümetin geliştirmiş olduğu yeni yatırım, üretim, ihracat ve istihdam hedefi politikasını benimsiyoruz. Bu hedefe ulaşabilmesi için ise partimizin ekonomi kurulunun hazırlamış olduğu ve konuşma sürem sebebiyle burada sadece başlıklarını verebileceğimiz önerilerimizi de sizle paylaşmak istiyorum. 1. Orta vadeli bir programla cari açık kapatılabilir, ihracattaki artış ve önümüz sezondaki turizmdeki gelirlerle bunun sıfırlanacağını düşünüyoruz. 2. Büyük kaynak gerektiren ve zaruri olmayan yatırımlar 2023 sonuna ertelenmeli ve buralara aktarılacak kaynaklar sosyal transferler yoluyla özellikle dar kesimin rahatlatılması için kullanılmalıdır. 3. Faizle mücadeleye devam edilmelidir. 4. Ekonomiyle ilgili kararlar daha şeffaf ve öngörülebilir olmalıdır. 5. Algı yönetimine hakim olunmalı, beklentiler yönetilmelidir. Binaenaleyh ekonomik gelişmeleri olduğundan çok daha kötü göstererek toplumda moral bozukluğuna ve huzursuzluk çıkmasına sebep olacak algı operasyonlarının önüne geçmek için bu alanın hakimiyetini elde tutmak ve toplumu tatmin edici ve zamanlaması doğru bilgilerle sürekli olarak bilgilendirmek gerekmektedir. 6. Güven artırıcı tedbirlere daha fazla ağırlık verilmelidir. 7. Orta ve alt gelir gruplarıyla dezavantajlı kesimler enflasyona kesinlikle ezdirilmemelidir. 8. Maliyet enflasyonu ile talep enflasyonunun aynı anda gerçekleşmesi engellenmelidir. 9. Ekonomi yönetiminde her türlü enstrüman dozunda kullanılmalıdır. 10. Şu anda bankalarda yabancı para cinsinden mevduat tutarı yaklaşık 254 milyar dolar civarındadır. Bu tasarruf başka yatırım alanlarına yönlendirilmelidir. 11. Ekonomi dış faktörlerle mücadele edilmeli ve bu sorunlar süratle ortadan kaldırılarak lehe çevrilmelidir. Tabii ki vaktimiz sınırlı ve bu 10 dakikalık süre içerisinde bütçeyle ilgili kısa da olsa sizinle partimin bu görüşlerini paylaştım. Fakat milletimizin bizden mecliste bugün paylaşmamızı istediği bir husus daha var. O da şudur. Biliyorsunuz anayasanın 68. maddesi der ki siyasi partilere yeteri miktarda ve hakça yardım yapılır der.
Şimdi bakıyoruz bu yeteri miktar ve hakça nasıl oluyor? 2021 yılı 432 trilyon 811 milyon. 2022 yılı bu yıl 645 trilyon 165 milyon 896. Ve 2023 bu artışla devam ederse 2 milyar, yani eski parayla 2 katrilyon 574.
Buyurun Sayın Destici, buyurun.
2023 yılı seçim yılı olduğu için 3 katı veriliyor. 2 katrilyon eski parayla okuyorum ki azameti görülsün diye. 574 milyon 211 bin 903. Yani bu parayla 5 milyon kişiye, yani 20 milyonluk bir aileye 500 liralık doğalgaz yardımı yapılabilir. Vatandaşımız da ben de diyorum ki el insaf, yazıktır, günahtır. Anayasadaki gibi yeteri miktarda ve hakça olmalı. Bir de işte en çok gruplardan duyuyoruz, muhalefetten. Şuraya şu yapılsın, buraya bu yapılsın, bu bunu yapsın, öbürü alacağını almasın, bunu vereceğini vermesin. Biz de diyoruz ki gelin bu 5 grup bu alacağından bu pandemi sürecinde vazgeçsin. Bu 3,5 katrilyon parayı, evet, şimdi birileri bana, son dakikamı kullanmak istiyorum müsaadenizle.
Tamamlayalım lütfen.
Birileri bana şunu söyleyebilir. Siz almadığınız için böyle konuşuyorsunuz. Hayır. Biz 2001 yılında para hazineden çıktı. Merhum Muhsin Yazıcıoğlu Genel Başkanımız dedi ki ben bu parayı şehit ailelerine vereceğim. Kanun uygun değil dediler ama farklı yollardan o paranın önemli bir kısmı ailelere ve başka kesimlere ulaştırıldı. Biz aldığımızda da bu tavrı gösterdik. Bugün de bu tavrı gösteriyoruz. Çünkü bu adil değil, bu hakça değil. Bir de son olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını Türkiye uygulamak zorunda mıdır diye soranlar var ya, ben çıkınca da dışarı çıkanlar. Yakında inşallah toptan gidecekler, onu da biliyorum. İnşallah. Onlara diyorum ki acaba bunu dostunuz Yunanistan'a soruyor musunuz? Yunanistan mesela Batı Trakya Türkleriyle ilgili ahim kararlarını uyguluyor mu, uygulamıyor mu?
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, birleşime 15 dakika ara veriyorum.